Başkasına Allah'ın bilmeyi nasip ettiklerini ulaştırmaktan başka derdim yok. Benim derdim, benim işim bu yani. Ama Facebook'ta, ama Twitter'da, ama YouTube'da, ama TikTok'ta, nerede olursa olsun benim derdim kıyısından köşesinden imkan bulduğum yerde insanlara niçin yaratıldıklarından, niçin yaşatıldıklarından bahsetmek. Size de tavsiye ediyorum, lütfen paylaşımlarla destek verin kardeşim. Benim bir marka yani böyle sattığım malım yok. Davet ettiğim bir partim yok. Çağırdığım dernek, tarikat, cemaat yok. Allah rızası için söylüyorum size ya. Siz nasıl duymuşsanız, dinlemişseniz, anlamışsanız sizin gibi duymayanlar dinlesin, öğrensin. Onlar da bilgi sahibi, bilgidar olsunlar. Benim derdim bu. Yani amelde ortak olalım yani. Bak Allah bize nasip ediyor söylemeyi, size nasip ediyor duymayı. Siz de paylaştığınız zaman size de nasip etmiş olacak duyurmayı. Yani siz de amelde ortak olacaksınız. Kazanç elde edeceksiniz kardeşim. Böyle olacak yani. Yoksa benim başka bir derdim yok. Beğenmek ne olacak? Beğenmeyin yani. Paylaşın. Beğeniyorsun olmuyor. Paylaşacaksınız. Sayfanızdan paylaşıyorsunuz. İndirin, paylaşın. Yani insanların dikkatini çeksin de diğer bilgilere de insanlar yoğunlaşsın. Dinlesin yani. Bak yanlışımız olur gelir söylerler. Hiç olmazsa kendimizi düzeltiriz. Doğruysa alırlar, kendilerini yanlışlarını düzeltirler. Emek verin ya. Aklınızı kullanın ya kardeşim. Yoksa bizim partiyle, cemaatle, tarikatla, dernekle, parayla, dünyalıkla, şanla, şöhretle, vallahi billahi tallahi işim yok. Benim için Allah'ın rızası yeter. Ben ederinin bedelini Allah'tan umarak, bekleyerek amel işliyorum. Size tavsiye ederim yani. İndirin, paylaşın. Sayfanız nasıl paylaşıyorsunuz paylaşın yani. Bir kişiye ulaştırsanız o bir kişi ondan duyar oradan bir şey, hatasını fark eder, kendini düzeltir. Siz de vesile olursunuz. Çünkü hayra vesile olan hayrı yapan gibidir diyor Resulullah. Anlatabildim mi? Hayra